Evet arkadaşlar, bugünkü amacım kara iksirimi 40.000 yapıp arkadaşlar Barbar Kralımı 10. seviye basmak arkadaşlar. Bugünkü amacım bu olacak. Hadi bakalım ilk saldırımıza gidelim arkadaşlar. Kupam 1150'lerde arkadaşlar. Güzel ganimet çıkıyor. Hadi bakalım başlayalım. Geç. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir ordu bulalım. Şuraya hemen bir ordumuzu koyalım da sonradan ordu beklemek zorunda kalmayalım. En iyisi ben bir köy bulup tekrardan karşınızda olayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köy buldum. Kara iksiri 1136 arkadaşlar. Bizim için idare eder bir kara iksir. Ama alabilir miyiz gerçekten bunu pek bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan bir devimizi yollayalım. Şöyle yollayalım hemen şunları şuradan. Şuradan duvar patlatıcılarımızı. Ay arkadaş, Tesla bir kere de çıkma. Güzel. Tamam, şimdi şöyle onlar şuraya gidecek galiba. Benim umduğum gibi. Aynen, onlar oraya gitti. Şimdi kralımızı şuradan bir koyalım arkadaşlar. Şunu şuradan yollamam gerekiyor. O güzel. Orayı da patlatmayı başardık arkadaşlar. Şu kara iksirin etrafını temizlersek çok güzel olacak. Şöyle şöyle biraz koyalım. Şu şifamızı bir yandan elimize alalım. Şunlar pek zarar görmeden direkt ilerleyelim arkadaşlar. Güzel, büyücülerin bazıları içeri giriyor. Harika. Girin içeri. Girin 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 girin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Girin içeri. Hepsini bir yandan koydum. Şunlara bir öfke çakayım. Şifa yani. Aklım var işte. Şu anlık kupa umurumda hiç değil arkadaşlar. Hadi güzel. Zaten aldık köyü de. Şöyle kralımızın gücünü bir basalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Güzel bir ganimet aldık arkadaşlar. Şu son tadan da alabilecek olsak yine de ben iptal etmeyeyim. Belki son tayı da alma ihtimalimiz olabilir yani arkadaşlar. Kesin alırız. Aynen bakın. Evet. Güzel. 51 iksirde galiba şu son tada kaldı. Orayı da alacağımızı pek ummuyorum arkadaşlar aslında. Neyse, biraz parasından sömürdük. Sadece 51 kara iksiri kaldı. Savaşı iptal edebiliriz arkadaşlar. Güzel. Başlangıca göre güzel bir ganimet aldık arkadaşlar.
80 bin de buradan. Kupam çok düşük olduğu için arkadaşlar oradan ganimet şey yapmıyorum. Bu da bana Yıldız Mora'da çok ihtiyacım yok aslında arkadaşlar. Kupam 1170'te güzel köyler çıktığı için bu kadar düştüm arkadaşlar. Evet, şuradan bir istek yollayalım. Ordumuza bakalım. Ordum üretilince ben tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köy daha buldum. Umarım bunu kara iksirini alabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi başlayalım. Şimdi şuradan bir devlerimizi koyalım arkadaşlar. Şuradan hasar görmeden şuradan bir şuraları kıralım. Devler hemen oradan geçsin. Şunu şuradan şöyle. Şu içeri oraya niye açtınız oğlum siz ya? Tüh, neyse. Alamayacak gibi duruyor. Ama alabiliriz yani. Bilmiyorum daha. Şurayı bir temizlesin onlar. Evet, şöyle buraya bir şifa çakmak istiyorum. Şöyle. Ah be, kralı unuttuk abi ya. Tüh. Barbar kral olsa iyi olurdu aslında ama yok. Abi yapma. Ya of ya. Hadi şunu atsam. Ya abi kara iksire niye gitmiyorsunuz ki siz ya? Gözünüzü seveyim ya. Kara iksire niye gitmiyorsunuz lan? Bak hala ona gidiyorlar işte ya. Oğlunuz zaten onda kaldı sizin bir kere. Hadi be, hadi ya. Abi çok hata ettiler ya. Hadi şuradan kara iksire gidin. Kara iksire gidin. Oley oley. Ay. Oraya gitme şansları yüksek. Biri gitti. Yarısı. Ha, o da oradan gitti ya. Of. Ne örüyorsunuz siz? Gözünüzü seveyim. Ay ben sizin de yapacağınız işin de. Neyse. Daha yarısını alamadık ama olsun bakalım. Evet, ben bir adam daha üretip tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köy daha buldum. Bunun kara iksiri de alabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Yine birazdan biraz fikrim vardı ama bunların hiçbir fikrim yok. Şansımızı deneyip dalacağım arkadaşlar. Oradan gitmeseydiniz iyiydi de. Tüh.
Hiçbir etki yapmadı abi ya. Henüz dönüp oha ya. Bak oraya kadar gidiyorsunuz da niye dönüyorsunuz? İşte şuraya geldiler en azından. Onu oradan benim kral nerede lan? Niye iyileşmiyor benim kral? O onlar da oradan boşa gitti zaten de. Bir beklentim yok arkadaşlar gerçekten. Bu devlerin hatası. Bizim hatamız değil ki, devlerin hatası abi. Nereye gidiyorsa bu devlerde artık hiç bilmiyorum. Lan Barbar Kral sen de şuradan bir açıl da biz bir şu kara iksirin içine bir girek ya, dibine vurak. Tüh, gene yanlış. Hadi bakalım içeri gireceğiz hadi. Oley, biraz içe girdi. Güzel, depoyu aldım. Depoyu aldık arkadaşlar, o güzel. Hadi bakalım iksiri de alsak çok güzel olur. Hadi köyün dibine dibine vuralım. Lan büyüler siz olmasanız ben ne yaparım ya. Zaten bir şey yapan var, o da büyücüler. Bazen tabi hata yapabiliyorlar. Her şey gibi hata yapabiliyorlar ama olsun bakalım. İkinci yıldızımız gelecek mi? Gelir ya. Hoppa geldi. Süper. Dibine vurduk yani abi. Kısacası iptal edebiliriz. Güzel. Buradan da 1350 kara iksir aldık ve ben oyunuma gittim. Bir köy bulup tekrardan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, bir köy daha buldum. 1211 kara iksiri var arkadaşlar. Umarım alabiliriz. Hadi bakalım başlayalım. Oh. Tam da yerini tutturdum ha. Dev bomba olan yer. Hadi bakalım orayı bir temizleyelim arkadaşlar. Şu an, oha oha. Canlar bayağı gitti lan. Hadi şu an oyalanıyorlar. Şu duvarı kırın ne olur. Bak arkadaş sen nerede gördün? Evet, o duvarı kırdım. Umarım onlar oradan geçer dedim. Geçmedi maalesef. Şimdi o duvara gidiyor, o duvara gidiyor. Maalesef gidemeyecekler. Şuradan şunu yollayayım. Ha şimdi ne oldu? Abi bu devler çok şey ya. Sakat ya. Allah bize zararı sokan zaten hep bu devler. Başka hiçbir şey değil de.
Devleri zarara sokuyor işte. Başka bir şey yaptıkları yok. Ama neyse şu an biraz temizlediler. Aha! Tüh, yanlışlıkla Barbar Kral'ın özel gücünü kullandım. Hadi kara iksire gidin, kara iksire gidin. Hadi inşallah alacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Güzel. Kara iksirini aldım arkadaşlar. Şimdi onlar da Sonta'ya gitti. Sonta'nın da işi bitti. Çok güzel. Harika. Evet. Alabilirsek belediyeyi de alalım arkadaşlar. Güzel olur. En azından oradan da bir 201 bin. 201 bin nereden çıktı abi ya? 201 kara iksir alırız en azından. Tabi başka bir yerde yoksa alırız. Aynı. Çok güzel. Ganimetin dibine vurduk. Şu depoyu da alın da bari 42 bin x'i ona fazla olur almaz. Güzel. Harika. Harika. Çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. Belki biraz daha dursam %100 alır mıyım? Alamam ya. Kökünden kaçırırım ben geliyor aynen. O bir kara iksiri şunun içinde kaldı değil mi? Neyse başka hiç beklemeye gerek yok. Hemen iptal edelim. Güzel. 36 bin kara iksirimiz oldu arkadaşlar. Bir ordumuz daha üretilmiş. Şuradan bir ordu daha basalım arkadaşlar. Bir diğer savaşımıza da gidelim. Ben ordu bulup köy bulup geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köy daha buldum. İnşallah bu köyü de alırız. Hadi bakalım. Başlayalım arkadaşlar. Şuradan bir yollayalım. Orada gizli chest'e çıkacağını zaten ben tahmin etmiştim. Hadi bakalım şuradan bir şunu bir yollasam Barbar Kral bize sıkıntıyı bayağı çıkaracak anlaşılan. Öldürün şu Barbar Kral da canınızı, en azından devlerin canını şey yapmasın. Öldürün onu. Öldürün. Of, balon çıktı. İşte bu çok kötü oldu. Hiç klan kalesine bakmadım. Şu balonu öldürün. Balonu öldürün abi ya. Tüh, o çok kötü oldu balon ya. Hadi senin. Ve bitirin o balonu, bitirin o balonu, bitirin. Oha ya, balon da yerinde durmuyor ki arkadaş. Tüh, çok kötü oldu bu. Ama neyse en azından galiba kara iksirini alacağız arkadaşlar. Benim öyle geliyor bana. Aynen. 428 bin de alsak aslında çok güzel olur da maalesef alamayacağız ne yazık ki. O 184 bin aldık gerçekten, yani güzel bir saldırı oldu arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel oldu. O balon beni zarara soktu. Yenileceğim sandım arkadaşlar. Ama yendik. Güzel. Yendik. Hiç. Hatta iksir alalım biraz ya. İksir lazım oluyor. Ordumuzu da yetiyor zaten. Hadi. Bitirelim bunu. Şöyle 4 karesi. Neyse. Alanında. Hala şuna bak lan. Bücüre bak. Tabii o da hala duvar kıracak. Savaşı bitir. Evet. Burada da çok güzel bir ganimet aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Ordu eğitilsin, köy bulup tekrardan geleceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir köy bulup tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Buna yenileceğimiz %100 binde bin kesin zaten arkadaşlar. Ama biliyorsunuz benim amacım kara iksir almak olduğu için. Adam da kara iksirini zaten çok saçma bir yere koymuş. O X-ayları bitiriyor, bizi bitiriyordu. X-ayları vardı. Onlar bizi bitiriyorlardı. Hepiniz oraya mı gideceğiz? Ah oh be, ilk defa şöyle kara iksiri bir rahat rahat alalım ya. Oh. Şurada sontalar var. Şuradaki sontaları da alabilirsem ben bir almaya çalışayım. Şöyle kulüplere bir girelim şöyle. Oha lan. Tüh. Kralımız da yok. Bu kraldan bir kere olsa şaşarım zaten ya. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, kupa hiç umurumda değil. Kupa hiç umurumda değildi arkadaşlar. Zaten ben kupamı yükseltmek istemiyorum. Yine güzel bir kara iksir aldık. Kupamı hiç yükseltmek istemiyorum arkadaşlar. Neden derseniz ganimet çıkmıyor. Ben diğer ordumu üretip tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir köy daha buldum. Eğer devler benim planladığım gibi giderse arkadaşlar, bu kara iksiri almak çok zor olmasa gerek arkadaşlar. Çünkü şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu devler şu taraftan ya da bu taraftan gelirse benim için güzel olur arkadaşlar. Koyalım.
O taraftan gittiler arkadaşlar şu an. Duvar patlatıcılarımı burada mı harcayacağım? Mecbur burada harcayacağım arkadaşlar duvar patlatıcılarımı. Şimdi onlar eğer benim planladığım gibi giderlerse çok müthiş olacak arkadaşlar. Şuradan ben bir duvarları kırsam. Hoppa. Şurayı şöyle, ah be, gittiler de öyle de bayağı gittikçe gittiler ya. Siz buraya niye girdiniz ki ya? Adam bildiğin tuzakları buraya yığdırmış. Hiçbir şey yapmamış ki. Ah, hiç planladığım gibi olmadı ya. Şuraya iki tane yollasam, oha. Hemen ölüyorlar. Hadi şuraya bir tane daha at. Tamam, onu aldım da. Abi geri kalanı çok sıkıntı. Gözünü seveyim ya. Yok. Onda beklentim yok abi. Mal gibi yere gittiler çünkü. Beklentisi olur mu hiç? Bir insan mal gibi şeyden. Büyücüler bari siz yapmayın şunu ya. Ula yaptığınız olmuyor var ya. Alamadım. Ama olsun. Kısmetmiş arkadaşlar. Almak da var, almamak da var. Aha. Oğlum onun biraz canı çok olsaydı ya ya. Tüh. Gitti. Abi bu ne ya? Hiç alamadık kara iksirdi baksana ya. Neyse. Hadi son bir savaşımızla videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir güzel köy buldum arkadaşlar. Bu sanırım bu depoyu alabilirsek bizim son saldırımız olacak arkadaşlar. Umarım da bu bizim son saldırımız olur. Hadi bakalım şöyle adamlarımızı bir koyalım arkadaşlar. Umarım klan kalesinden tehlikeli bir şey çıkmaz. Umarım bir şey çıkmaz ya. Bir şey çıksa çıkardı galiba. Biraz aslında öne koyacaktık ama. Şimdi şu barbar kral şuraları bir temizlesin. Ah, onu oraya geçti vallahi, süper. Orayı açtınız bana, vay sağ olun, var olun. Şimdi benim burayı temizlemem lazım büyücüleri içeri sokmak için arkadaşlar. Şunları şöyle patlatalım şurayı. Güzel. Şurayı da bir temizleyeydik iyiydi de. Temizle. Hay şimdi içeri. Aha olmuyor olmuyor olmuyor. La oğlum oraya niye gittin büyücü sen? Hoppa süper. Hop. Oley, kara iksir deposuna barbar gitti lan. Oha, büyücüler hep oraya gitti. Çok yanlış yere gitti büyücüler abi.
Hop güzel. Hadi alın onu. Alın onu. Alın onu ve 40 bin. 40 bin, 40 bin, 40 bin. Çok güzel. Oha lan, iki tane koydum, tam da yerine koymuş. Onlar da uçtu. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şeydi. Güzel bir saldırı yapmış olduk. Sonunda kara iksirimizi 40 bin yaptık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu barbar, bizim barbarlar niye buradan oraya, oradan oraya gidip duruyor ki ya? Hadi belediyeyi de alın, hadi aldık. Çok güzel. Çok çok güzel. İki yıldızımızı da aldık. Hadi. Tamam, savaşı iptal edelim. Evet. Bir bölümümüzde de bu kadar arkadaşlar. Hemen bir devam atalım. Evet. Bir bölümümüzde de bu kadar arkadaşlar. Umarım videoda keyif almışsınızdır. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugünlük. Hoşça kalın.